Merhaba çocuklar. Bugün çıkarma işlemini tekrar edeceğiz. Peki çıkarma işlemi neydi? Hangi durumlarda çıkarma yapıyorduk? Çıkarma işlemi elimizdeki bir varlığın, bir nesnenin, bir sayının azalması anlamına geliyordu. Eksilmek anlamı içerirdi ve eksildi kelimesinden biz eksi işaretini aklımıza getireceğiz. Toplama işleminde nasıl ki sembol artı işaretiydi, çıkarma işleminin sembolü de eksi işaretidir. Biz eksi işaretini gördüğümüzde çıkarma işlemi yapacağız. Peki hangi durumlarda çıkarma işlemi yaparız ya da hangi durumlarda aklımıza çıkarma işlemi gelir? Şimdi onları inceleyelim. Çıkarma işleminde eksilme, çıkma, ayrılma anlamları var demiştik. Azalma anlamı vardır. Bakalım hangi anlamları ifade ediyor? Eksildi, ayrıldı, kayboldu, kırıldı, çürüdü, gitti, söndü, yedi, harcadı, azaldı, patladı, çıktı. Bütün bu anlamların içerisinde hep bir eksilme anlamı vardır. Eksildi. Elimdeki varlık, elimdeki sayı, elimdeki oyuncaklar, elimdeki nesnelerin bir kısmı harcandı, kayboldu, çıktı, ayrıldı ve kalan kısmı bana kaldı. Yani elimdekilerin bir kısmını çıkardım. Geriye bana fark, aradaki fark kaldı. O zaman çıkarma işleminin terimlerine bakacak olursak eksilen olmak zorunda. Çünkü elimdeki başlangıçtaki varlık, başlangıçtaki nesneler eksilen ifade ediyorlar. Eksilenden yani onun içinden bir kısmını çıkaracağım ve benim sayım eksilecek. Çıkan kısım e, yani ayrılan, kaybolan, alınan kısma çıkan diyoruz. Adı üstünde. Sonra işlem çizgisini daha önce öğrenmiştik ve eksi işareti koyuyoruz. Daha önce toplama işleminde gördüğümüzde artı işareti koymuştuk. Çünkü artı işareti toplama işleminin, eksi işareti çıkarma işleminin sembolüdür. Ve geriye elimizdeki sayılardan bir kısmını çıkardıktan sonra geriye fark, yani elimizde kalan kısım vardır. Buna da biz fark ya da kalan diyoruz. Şimdi elimdeki tabakta on tane cevizim var. Ben bu on cevizin e, dört tanesini yedim. Geriye kaç cevizim kaldı? on tane cevizin dört tanesini çıkardım. Yani on cevizden dördünü eksilttim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane cevizim kaldı. Bunu işlem haline getirelim. Bakalım. on tane cevizim vardı. dört tanesini yedim. Yani dört tanesi eksildi. Geriye altı cevizim kaldı. Ya da yan yana çıkarma işlemi yaparak on tane cevizden dört tanesini yediğim zaman geriye altı tane cevizim kaldı. Yani ondan dört çıktığında altı kaldı. Neden çıkarma yaptım? Çünkü on tane cevizim vardı başlangıçta. Sonradan ben dört tanesini yiyince yani cevizlerim azaldı. altı tane ceviz kaldı. on cevizin dördü gitti. Ayrıldı, çıktı. Geriye kalan yani fark benim elimde kalanlar. Şimdi başka bir örnekle inceleyelim. Elimde sekiz tane çilek var. iki tanesi çıktı, altı tane kaldı. sekiz çilekten iki tanesi çıktı, altı tane kaldı. Bakalım sekizden iki çıktı, altı çilek kaldı. sekizden iki eksildi, altı kaldı. sekizden iki azaldı, altı kaldı. Hepsi aynı şeyi ifade ediyor. sekiz eksi iki, sekiz eksi iki eşittir altı. sekiz çilekten iki tanesini yedim, altı tanesi kaldı. Devam edelim. Bakalım elimde kaç tane elma var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Elimde on yedi tane elma var. Bu on yedi elmanın dört tanesini çıkaralım. Eksi dört. Geriye on üç tane elma kalır. Ya da alt alta yazalım. on yedi elmadan dördü çıkınca geriye on üç kalır. Başka bir e, işleme tekrar bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane top var elimde. on toptan beş tanesi patlasın. on toptan beş tanesi patlarsa geriye beş tane top kalır. Alt alta yazalım. on toptan beş tanesi patladı. Geriye beş top kaldı. Yine başka bir örnek. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane saksıda çiçeğim var. altı çiçekten üç tanesi satılsın. Geriye üç tane çiçeğim kalır. Alt alta yazarsak altıdan üç çıktı. üç tane kaldı. Hepsinde ayrılma, azalma, eksilme anlamı var. Yan yana ve alt alta yazacak şekilde işlemleri yapabiliriz. Hepsi çıkarma işlemi. Şimdi çıkarma işleminde parmak yöntemini öğreneceğiz. Çıkarma işlemi yapabilmek için geriye ritmik saymayı çok iyi bilmemiz gerekiyor.
Ee, önceleri nesnelerle ya da işte çubuklarla, fasulyelerle, abaküsle yapabiliriz. Daha sonradan parmaklarımızla ve zihnimizle yapmayı öğreneceğiz. Şimdi parmak yöntemi ne demek? Parmak yöntemi ilk sayımızı e, aklımızda tutup geriye doğru kaç tane sayı çıkacaksa geriye doğru saymak. Şimdi sekizden üç çıkacak. O zaman sekiz sayısını aklımızda tutuyoruz. Geriye üç parmak sayıyoruz. sekiz, yedi, altı, beş. sekizden geriye üç saydım. beş kaldı. sekizden üç çıkarsa beş kalır. Deneyelim. sekiz parmağımızı kaldırıyoruz. üç tanesi çıktı. Geriye beş parmağımız kaldı. Şimdi yediden iki çıkartacağız. yediyi aklımızda tutuyoruz. iki tane geriye sayıyoruz. yedi, altı, beş. yediden beş çıkınca, pardon iki çıkınca beş kaldı. Tekrar sayıyoruz. dokuzdan dört çıkaracağız. dokuzu tuttuk aklımızda. Geriye dört sayıyoruz. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. dokuzdan dört çıkınca beş kalır. Tekrar deneyelim. ondan beş çıkartalım. onu tuttuk aklımızda. İsterseniz on parmağınızı da kaldırabilirsiniz. beş tanesini çıkarırsınız. Geriye beş parmak kalır. Veya zihinden onu tuttuk aklımızda. Geriye beş sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. ondan beş çıktı. beş kaldı. Geri ritmik saymaları çok iyi bilmemiz gerekiyor parmak yöntemi için. Devam edelim. on ikiden üç çıktı. on ikiyi tuttuk aklımızda. Geriye üç sayıyoruz. on iki, on bir, on, dokuz. on ikiden üç çıktı. dokuz kaldı. on beşten dördü çıkarıyoruz. on beşi tuttuk aklımızda. dört parmağımızı kaldırdık. on beşten on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Geriye saydık. on bir kaldı. yirmiden dört çıkaracağız. yirmiyi tuttuk aklımızda. dört geriye sayıyoruz. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı. dört saydık. on altı. on altıdan yedi çıkaracağız. on altıyı tuttuk aklımızda. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz. yedi parmak geriye sayıyoruz. on altıdan yedi çıktı. dokuz kaldı. Şimdilik bu kadar.